Herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Fortnite'ın savaş biletine birlikte bakacağız. Tabii ben şimdi 7. sayfaya kadar geldim. Ama en baştan başladım. Şimdi ilk başta bununla oynayacağım. Makinistle. Hadi bakalım. Araç bulacağız. Sonra kameraya şey yapayım. Araçla adamlara çarpacağız. Bazen olmuyorsa olmuyordur. Ama oluyorsa da oldururum. <laughs> Yeah, öldürdüm. Allah, korktum da bir anda karşıma koşunca ne oluyor lan dedim. Ama her zaman gibi aldık. Bir de ön şeyden istiyordum ama yok o herhalde. Yapacak bir şey yok. Nerede lan o karı? Aha. Ablacım sen basana kadar oho! Ben seni mi bekleyeceğim ya? Kendi yapamadı. Hadi gel. Hadi gel. Aa, yukarıda bir daha var. Nerede? Yeah! <laughs> Kolaydı. Ne varsa toplayalım. Ne varsa toplayalım. Aa, buradan değilmiş. Niye burası böyle kalabalık? Yeter. Yeter. Evet. Hasar verdik. Şuraya inelim artık. Ölüler diyarına artık inebilir miyim? Burayı çok sevmiyorum ama sevmem lazım. <laughs> Hadi bakalım. Haydi. Haydi gel içelim. Bir anı al da gel. Haydi gel içelim. Neyse, yanlışlıkla yanlış yere inmişiz ama olsun. Bence tanrılar geri gelecekler buraya. Biz gene göreceğiz yani. Ama bu kolaydı. Ops, çok düştük. Aa, burada şey var. Kola var. Kolayı da doldururum değil mi? Aynen.
Oley. Ve doldu. Ya hatırlıyor musunuz? Şeyler vardı. Mesela silahı yükselttikçe mavi yapıyordun. Ondan sonra işte mor yapıyordun falan. Yükseltebiliyordun. Onu keşke geri getirseler ya. O çok iyiydi. Bir de bunun mavilisi olanı var. Onu da deneyeceğim. Ondan sonra ya ikisini harmanlayacağım zaten. Ondan sonra diğerlerine geçeceğim. Nasıl fikir? Fikri olan el kaldırsın. Fikri olan yazsın. Daha mantıklı. Hiçbir şey hakkında bilgi edinmek istemiyorum. Ya şimdi gerçekten mi? Ekranım gitti. Sizde ekran var mıydı? Benim ekranım gitti anlık. Ufak çaplı bir kalp krizi. Ay. Neyse salak öyle de vuramadı. Heh. Ve atladım. Of şahane. Mavili mavili elektrik de güzel gitmiş ha. Aa, iyi seçmişiz. Burada sandık açma görevim var. Basit bir görev. Hemen çak çak yaparız. Tabi sandık bulabilirsek. <laughs> Aha şurada gördüm. Aa tutabiliyorum. Heh. Ver ver ver. Oha.
Jonesy, hiç hoşuma gitmeyen bir şey duydum.
Şunu da alalım da.
Güvenlik ekipmanlarını toplama vaktimiz gelmiştir.
Hehe. Hı. Bu ne? Ne yaptık? Küçük lekeli limanı. Ha. Ha tamam, bunu açmam gerekiyormuş zaten. <laughs> Uuu, manzaramız süper. Şöyle bakamıyoruz ki ya. Karaktere de bakamıyoruz ki. Ama güzel bu. Mavisi bence daha güzel. Yani ben maviyi seviyorum. O da ayrı bir konu. Ama bence mavisi daha güzel. Sizce mavi mi kırmızı mı? Hangisi? Ne yapıyor benim karakter saçma salak? Ne yapıyorsun çocuğum? Karakter de benim gibi manyak yani. Ne yapalım işte. Hadi gidelim. Öleceğim. Bir şey değil mi? Kaç. Kaç. Can bas, can bas. Yukarıdan da biri geliyor. Görmezse sıkıntı yok. Görmez ananı sattım. Aa! <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Ama iyi kurtuldum. Gerçekten iyi kurtuldum. Ya hep beni bulur bunlar. Hep beni buluyor ya. Nereden buluyorsunuz? Ama şimdilik burada kalalım. Zaten maksat kostümleri göstermekte. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Winter's here, the snow is falling on our car as we drive for miles to that little town called home.